Opel Combo 2024 aracımızda kadran ve multimedia ekran karşı hiç gelmiyor. Elektrik hiç almıyor yani. Bu 6 ayın sonunda daha garanti kapsamındayken oldu. Biraz şehir dışında uzaktayız. Servisi aradık. Çözüm olarak da
Kutup başı.
kutup akünün artı pozitif yönündeki kutup başını sökün.
Göstereyim.
15 dakika bekletin. 15 dakika sonra birçok ayar sıfırlanacaktır dedi. Şimdi biz de bunu yapıyoruz. Bakalım olacak mı? Evet, kutup başımızı çıkardık. 15 dakika beklettik. Şimdi bir çalıştırmayı deniyoruz. Aa, kumanda anahtarı aç. Kumandayı aç.
İstemiş miydik ki? İstemedik.
Kilitli değil mi? Tamam. Ha, ekran gelmiş.
Geldi.
Servis söylemiş de bir sürü işaret kalacak dedi burada. Bunlar dedi zamanla geçecek.
Gidince.
Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Uzun yol çıktığınız zaman düzeltir kendini dedi. Orada ekran geldi. Bu ekran da geldi. Sadece şunları söyledi. Saat ayarlısı. Burada ayar yaparsınız dedi. Bir de bu camlar, otomatik olan bu camlar ayar yapılıyormuş. Şimdi onu da beraber yapacağız birazdan. Devam ediyorum.
Gel.
Evet, dene. Şu an cam denemesi yapıyoruz.
Şimdi önce şöyle bir basılı tutayım o zaman bakayım. Ha, yapıyor şu an. Geldi.
Tamam.
Gitmedi. Otomatik yaptı.
Tamam. İndir.
Dur bakayım. Bak.
Sen bir bekle.
Şu an indi. Ha, hani iptal olacak. Belki iptal oldu demişti, olmadı ama. Bak.
Ha, cam ayarları bozulmamış. Eğer bozulsaydı şunu söyledi, onu yap.
Ha, bozulur. Bu camı dedi kapatıyorsunuz dedi komple. Kapattık. Ondan sonra tekrardan düğmeye şöyle 10 saniye böyle basılı tutuyoruz düğmeye.
Ha, full kapattıktan sonra o düğmeye 10 saniye basılı tutunca hafızayı alıyor.
10 saniye. Aynen, otomatik açma kapama gelecek mi?
Bütün camları böyle yapabiliriz tek tek.
Aynen, tek tek hepsini böyle ayar yapıyorsun.
Tamam, bu böyleydi. Bir de aracın saat ayarı şöyle dur kenarda.
Saat ayarı.
Ayarlara gelelim. Sistem. Şuraya geldik. Otomatik diye manuel yapalım. Evet. 11.09.
Kapatıyorum kapatıyorum.
Kapat. 11. Bu da tarih Temmuz.
Hadi. O kadar kırmızı çiçek var, gördün mü?
9 Temmuz 2025 uygula. Bu tamamdır. Ana sayfaya geldik. Evet, bunu da yapmış olduk. Gördüğünüz gibi başka şu an ekrandaki bu işaretler duruyor. Emniyet kemeri, el freni ve kapılar açık. Aslında başka bir ikaz kalmamış.
Aynen.
Demek ki bir sıkıntı yok.
Emniyet kemerleri. Aynen, doğru.
Takılı olmadığı için yani.
Aynen.
Şu an durup pozisyonda olduğumuz için.
Doğru.
Evet, umarım faydalı olmuştur. Ben size like atmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. Esen kalın.